Büyük Balık. Bir insan ne kadar çok öykü anlatırsa o denli ölümsüzleşir. Bir roman uyarlaması olan Büyük Balık filmi izleyiciye heyecan verici bir serüven sunuyor. Yönetmen Tim Burton'ın hayali bakış açısıyla işlenen senaryonun psikolojik bir yönü de var. 2003 yapımı bu film zamansız bir başyapıt. Film 2004'te müzikal veya komedi dalında en iyi sinema filmi ödülüne ek olarak Albert Finney, Danny Elfman, Eddie Vedder ile 4 dalda Altın Küre'ye aday oldu. Akademi ödüllerinde Elfman özgün bestesiyle adaylık kazandı. Büyük Balık birçok eleştirmenden övgüler aldı. Bazıları filmi Tim Burton'ın en iyi filmi olduğunu söyledi. Edward Bloom hayatı boyunca büyük hırslara, tutkulara sahip olmuş bir adamdır. Maceralarla dolu bir yaşamı vardır. Ölmek üzereyken kendi eşsiz üslubuyla oğluna kendi hayat hikayesini anlatmaya başlar. Edward'ın hikayelerindeki karakterlerin olağanüstü özelliklere sahip olması, olayların abartılışı seyirciyi cezbediyor. Bu karakterlerin gerçek olup olmadığı bilinmiyor. Gerçeklik ve hayal dünyası birbirine karışıyor. Edward karakterinin hayattaki zorluklarla mücadele etme şekli hayallere sığınmak. Hayatın sıradanlığını bu şekilde heyecan verici hale getiriyor. Birbirimizi çok iyi tanıyan iki yabancı gibiyiz. Filmin en önemli noktalarından biri olan Edward'ın yakaladığı her fırsatta anlattığı Büyük Balık hikayesinden de bahsetmeliyim. Büyük Balık bir nehirde yaşar ve herkes onu yakalamak için uğraşır. Balığın ruhunun bir hırsıza ait olduğunu düşünen Edward onu altınla cezbeder. Oğlu Will'in doğduğu gün o yakalanması mümkün olmayan dev balığı kendi nişan yüzüğü ile birlikte yakalar. Burada da Edward'ın olaya kendi bakış açısını kattığını görürüz. Yaşadığı olayları olağanüstü şekilde anlatıyor olması oğlu Will ile arasının açılmasına neden olur. Bu kısımda dokunaklı bir baba oğlu ilişkisi görürüz. Will babasının öykülerinden sıkıldığını, artık gerçekleri ve babasının kim olduğunu öğrenmek istediğini söyler. Edward hastanedeyken bile hikayeyi anlatmaya devam eder. Anlayacağımız üzere Edward bir hikayecidir, öğretmendir ve en nihayetinde bir babadır. Öleceği sırada oğluna hikayeyi devam ettirmesini ve kendisini büyük bir balığa dönüşeceği göle götürmesini ister. Will babasının cenazesine hikayelerdeki karakterlerin çoğunun geldiğini görür. Buradan Edward'ın var olan kişilere fantastik özellikler ekleyerek anlattığını çıkarırız. Tim Burton'dan beklendiği üzere filmin ilerleyişi, hikayenin anlatılış şekli sizi büyülüyor. Olağanüstü karakterler basit bir sinematografi ile dengeleniyor. Geçmişe dönüş sahnelerinin fazlaca olması filmi biraz karışık yapıyor. Yönetmen karakterlerin üç dünyası ile ilgileniyor. Aktör, aktrislerinin yüzüne olabildiğince çok yaklaşıyor, duyguyu seyirciye hissettirmek için uğraşıyor ve bunu başarıyor. Senaryo ve olaylar sıra dışı olduğu için tahmin edilmesi zor oluyor. Tüm bunların yanında toplumsal ve siyasal mesajlar da veren Büyük Balık filmi, hayal gücünün sınırsız olduğunu ve olaylara her zaman farklı açılardan bakmak gerektiğini bize söylüyor. Henüz izlememiş olan herkese öneriyorum. Unutmayın, Nehirdeki en büyük balık, yakalanmadığı için büyüktür. Zeynep Nur Aksoy.